Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, videolarımı sizler için özenle hazırlıyorum. Umarım bu emeği karşılıksız bırakmazsınız. Öyleyse lafı hiç uzatmadan videomuza geçelim. Sefir'in Kızı dizisinin başrol oyuncusu Tuba Büyüküstün'ün kızlarıyla olan fotolarını sizler için videomda düzenledim. Umarım beğenmişsinizdir. Arkadaşlar, sizlerin sayesinde magazin sayfası kanalı günden güne büyüyor. Buradan tüm magazin sayfası ailesine teşekkür ediyorum. Şimdilik benden bu kadar. Öyleyse bana destek olarak kanalıma abone olmayı ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın ve Allah'a emanet kalın.